YARGITAY'DAN eski sevgililerinin fotoğraf, video gibi kişisel verilerini ifşa eden kişilere 2 yıldan başlayan ceza çıktı. Bu gibi kararlar emsal olması bekleniyor. Yargıtay eski sevgililere ait fotoğraf, video gibi kişisel bilgileri ifşa eden kişilere 2 yıldan başlayan cezaları verilmesine hükmetti. Bu kararın emsal teşkil etmesi bekleniyor. Biz de TV41 mikrofonlarımızı Kocaelili vatandaşlara uzatarak çıkan ceza hakkında görüşlerini aldık.
Hayatını karartabilecek bir suç. Asla kabul edilebilir bir şey değil yani. Özellikle bu şimdi gerçek olur olmaz. Hani artık zaten sosyal medyayla, AI ile falan bu fotoğraflar iyice kötü şeyler için kullanılabilir. Hatta sahtesi bile yapılabilir. Bunlar için kesinlikle bir yasa olması gerekli yani. İnsanlarımızı korumamız lazım, özellikle genç kızlarımızı. Çok önemli bir şey. Evet.
Destekliyoruz bu kararı.
Doğru bir karar.
Doğru bir karar.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Aynısını düşünüyorum valla, doğru
Yani bence az bile olmuş yani.
2 yıl az bir süreç diyorsun.
Yani. İşte gizli bilgilerin ortaya çıkıyor.
Daha fazla mı olması gerekiyor?
Evet.
Ben doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani aynı şeyi ben yaşasaydım hani çok üzücü bir durum olduğu için ben doğru buluyorum bu kararı. Biz gençler için bence çok iyi bir karar.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynı düşünüyorum. Hiç hoş olmazdı eğer paylaşsaydılar ve çok güzel bir karar bence.
Yerinde olmuş diyorsun.
Aynen, çok güzel olmuş.
Yani gayet mantıklı bir karar olmuş bence. Bir şey.
Bence de mantıklı, müebbet vermeleri lazım.
Evet, katılıyorum yani, yoksa hafif bir ceza olmuş.
Şahsi ve kişisel